Merhaba arkadaşlar, merhaba dostlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Arkadaşlar beni sorarsanız ben de iyiyim. Bugün neredeyiz? Bugün yine doğayla iç içe güzel bir video yapmaya geldim. Bugün buraları birlikte gezeceğiz bakalım. Çok enteresan kayalar var burada. Hemen bir tanesi önümde. Önce ona bir bakalım. Ondan sonra böyle sırasıyla buraları da gezeriz arkadaşlar. Hemen e, bu kayanın üstünde dik bir kaya var. Şöyle dikkatlice baktığınızda bir aslan başı gibi gözüküyor. Kayalardan oluşmuş. Bakın şöyle yandan göstermeye çalışayım. Biraz daha net gözükür. Bu kayanın tam üstüne oturmuş. Bakın şurası. Ama biraz daha dikkatli baktığımda bir deve mi oturmuş, şöyle bir hürgücü var gibi gözüküyor. Tabii ne kadar doğru ne kadar yanlış bilemiyorum ama bayağı dikkat çektiği için göstermek istedim. Müthiş güzellikte bir yer. Bugün buraları birlikte gezmeye çalışacağız bakalım. Bu gibi yeşil yerleri gezerken dikkat edin arkadaşlar. Böyle yerlerde yeşillik güzeldir ama e, içinde bir sürü sürüngen hayvan da vardır. Bu hayvan arkadaşlara dikkat etmek lazım.
Bu kayanın hemen altında bir giriş mi var bilmiyorum dostlar. Şöyle yakından göstermeye çalışayım. Bakın. Çok değişik bir yer. Sanki buralar böyle kapalıymış gibi gözüküyor. Kayaların üstünde de bayağı murç izleri, oymalar, küçük küçük oymalar, çeşitli işaretler var gibi gözüküyor. Tabii arkadaşlar bunlar doğal da olabilir. Tam bilmek mümkün değil ama gerçekten de şöyle bir dikkat çeken giriş var. Müthiş güzellikte bir yer ama şurada bir dikkat çeken yer var arkadaşlar. Sanki böyle iki tane silüet var büyük dev şeklinde birbirine bakın iki silüet gibi gözüküyor bakın. Ağızları burunları tabii ne kadar doğru ne kadar yanlış bilemiyorum ama şöyle bir göstereyim dedim. Hatta yakınlarına kadar bir gidelim bakalım. Bunların altında neler var? Çok değişik girişler de var altında. Şurada gidilecek yer var mı? Varmış. Yürüye yürüye kayanın altına kadar bir gidelim bakalım. Oo, burası daha da değişik bir yer. En üst tepede bakın şöyle bir uçacak şekilde durmuş kartal şeklinde bir dev kaya var. Bakın hemen şurada kamerada ne kadar gözüküyor bilemiyorum ama her tarafını birlikte gezelim bakalım.
Bunlar eski insanların yaşadığı yerler dostlar. Eski insanlar böyle büyük taşınmaz kayaları çok severlerdi. Bu gibi yerlere yerleşirlerdi. Mezarlarını yaparlardı, odalarını yaparlardı, eşyalarını saklarlardı. Yani eski insanlar için böyle taşınmaz kaya, kayalar bulunmaz nimetti. Hemen bu kayanın altına dikkat çeken bir yer vardı. Şunu şöyle bir göstermeye çalışayım. Bak. Bir kapalı yer gibi gözüküyor mu ama ne kadar doğru ne kadar yanlış bilemiyorum. Birlikte bakıyoruz arkadaşlar. Hemen bu kayamızın altında. Bakın buralarda neler varmış. Çok değişik girişler var. Bu iki dev silüetin tam altındayım. Müthiş bir yer ya. O kadar güzel bir yer ki arkadaşlar. Neresine bakacağım, neresini çekeceğim diye uğraşıyorum. Burada bir giriş gibi bir şey var. Bunlar tabi arkadaşlar eski girişler de olabilir. Doğal da olabilme ihtimali var. Çok güzel gözüken yerler. Hatta şurada kayada izler var. Onlara da bir bakalım. Bakın her tarafı çizik çizik.
Bayağı yüksekler. Buralara tırmanmak, çıkmak zor. Asıl işaretler üst taraflarda olabilir ama eski insanlar böyle yüksek yerleri severlerdi. Evet dostlar, evet arkadaşlar. Bugünkü doğayla iç içe videomuz da burada bitiyor. İnşallah beğenmişsinizdir. Arkadaşlar her zaman dediğim gibi gezdiğimiz yerler doğal da olabilir, gerçek de olabilir. Amacımız siz dostlarımla birlikte doğayı gezmek, gezemeyen arkadaşlarımız için dolaşmak. İnşallah beğenmişsinizdir. Bu videonun da sonuna geldim. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.